İdrar kaçırma aslında toplumumuzda çok sık gördüğümüz ama maalesef saklanan bir olgu. Özellikle kadınlar arasında kendi aralarında konuşuyorlar ama maalesef bize gelme konusunda sorun yaşıyorlar. İdrar kaçırma bir kader değil, idrar kaçırma tedavi edilebilir bir durum. Neden idrar kaçırmayı anlatırken elimde çay var? Çünkü idrar kaçırmanın sebeplerinden bir tanesi de maalesef bu güzel Rize'mizin güzel ürünü. Herkes de tabii yapıyor mu? Yapmıyor. Özellikle buna yatkın olan kişilerde çay, kahve, asitli içecekler gibi e, tükettiğimiz e, bazı içeceklerimizin içerisinde bulunan maddeler idrara geçiş sağladığı zaman idrar kesesinde kasılmalar yaparak idrar kaçırmayı derinleştirebiliyor. Özellikle çok sık idrara giden, çok sık idrar kaçırma şikayeti yaşayan kişiler çok fazla çay kahve tüketiyorsa bu tüketimi bir miktar azaltmalarını öneririm. Ama onun dışında çayı çok seviyoruz. Afiyetle içiyoruz.